Jandarma çocuğu olmak, tayin kelimesini küçük yaşta öğrenmektir.
Vatanın her köşesini karış karış gezmektir.
Kardeşlerin her birinin doğum yerinin farklı olması demektir.
Her tayinde yeniden başlamak, yeniden sevilmeyi beklemektir.
Her okulda önce yabancı, sonra yeniden ben buradayım demektir.
Nerelisin sorusuna uzun uzun düşünmektir. Gece gelen her aramada endişelenmektir.
Siren sesini duyduğunda herkes tedirgin olurken acaba babam mı geçiyor diye heyecanla beklemektir. Küçük yaşlarda bütün rütbeleri ezbere bilmektir. Her mutlu anda eksik bir sarılmaya alışmaktır. Oyun alanının nizamiye kapısında son bulunması demektir.
Göreve giden babamın yolunu gözlemektir.
Jandarma çocuğu olmak, bayrağa bağlılığı, vatan sevdasını babanın sessizce giydiği üniformada görmektir.